Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size çok güzel bir uygulama göstereceğim. Hemen arkadaşlar Play Store'ya giriyoruz. Ve şuraya yazıyoruz hemen. Wi-Fi Map diye. Wi-Fi Map yazıyoruz. Ve arkadaşlar hemen bu geliyor. Bunu yüklüyorsunuz siz arkadaşlar. Yükledikten sonra aç diyorsunuz. Açmadan önce de konumunuzu açıyorsunuz. Konumu açtınız ve altta gördüğünüz gibi abonelik olmadan devam et diyor. Ve devam ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle reklamlar gelebilir. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ üst köşede bir ok işareti var. Sağ üst köşede üç tane simge var ve en altında ok işareti var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar ve yerinizi belirliyorsunuz. Ondan sonra bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bana yüz tane Wi-Fi noktası yakınmış. Ve onların internet şifrelerini göstereceğim size. Mesela arkadaşlar Mettam Hastanesi diyor. Üstüne tıklıyorum. Üstüne tıkladıktan sonra beni oraya götürüyor haritada ve çizgiden yukarı kaldırdığımda işte şifresi burada arkadaşlar. Yani istediğiniz her yere gidip oranın şifresini öğrenip internete bağlanabiliyorsunuz. Ve çok güzel bir uygulama arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenip like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.